Sonunda motorumuzu tezgaha aldık. Geç kalışımızın sebebi de şuraya tutan somunu havalıyla çok sıkmışlar. Somunun ağzı ee, yalama olmuş. Yani ağızları yer değiştirmiş. altı köşe ve on iki köşeyle denedim. Çıkaramadım. İnçli lokmayla denedim. Çıkaramadım. En sonunda ee, bir yerden papağan penseyle tuttuk. Bir yerden papağan penseye böyle bir baskı uyguladık. Bir, lev, bir demir bir levyeyle. En sonunda çat diye bir ses geldi. Ve açıldı. Kırılmadı, merak etmeyin. Biz öyle her şeyi kırmıyoruz çünkü. Daha önce bu motor açılmış. Ee, sanırsam subap ayarı yapılmış. Motorda da işlem yapılmış olabilir. Fakat siz adama yaklaşık bir bin beş yüz ila üç bin beş yüz arası para harcatıyorsunuz değil mi? Bakın. Usta abicim, usta kardeşim. Bu işten zevk almıyorsanız bu işi yapmayın. Abi ben Hyosung'a bakmıyorum. Bitti. İnsanlar zorla zorla motorunu sizin gibi kasaplara vermek zorunda değil. Conta dışarı taşmış. Sıvı contayı tutturmuşlar. Sıvı conta, bakın sıvı contayı da beş yüz iki ile karıştırmışlar. Bu kapak var ya, biraz zor açılacak. Onun dışında ben gördükçe söyleyeyim yani, bakın ben bu işten zevk alıyorum arkadaşlar. Samimi konuşuyorum, ben bu işten zevk alıyorum. Zevk almasam gecenin şu an iki buçuğu oldu. İki buçukta ben bununla uğraşıyorum. Ben sabah sekize yeniden işe başlayacağım. Ee, onun dışında hadi bakalım bismillah diyelim, başlayalım.
Ne yalan söyleyeyim, tahmin ettiğimden daha zor oldu. Bakınız. Arap yağı bol bulunca başına sürermiş. Bakınız. Kapağımızla uyum sağlayacak ya sıvı conta. Görüyorsunuz değil mi sıvı contaları? Çok zor bir adama rica edip ya arkadaş bu böyle olmaz. Sen bize bir hadi iki tane kalibratör, aslında külbütör, külbütör değil, kalibratör kapağı contası sipariş et demek çok zor değil. Bakınız bunlar hep içeri gidiyor. Bakın içeride daha neler neler var kim bilir. Görmüş olduğunuz üzere şu aralara bak, bakın buradan yağ basıyor. Hem buradan gidiyor hem şuradan gidiyor. Buradan aşağıdan contları aşağıya indikçe göreceğiz arkadaşlar. Motorun içinden o kadar ağır bir böyle yağ kokusu geliyor ki size anlatamam. Hani böyle ee, nasıl anlatayım ben size, bir kokoreç ya da böyle bir fast food restorana gidersiniz ya, hani yağla bir şeyler kızartılır içeride ama yağ yanıktır. Hani restoran o yağı böyle ne kötü on gün on beş gün değiştirmemiştir. Aynı yağla size kızartıp kızartıp size e, yemek sunuyordur. Aynı içerideki o leş kokusu var ya. Abi bu motorun içinde de var şu an. Bakalım içinden çıkacak sürprizleri merak ediyoruz. Arkadaş yapışmış yerine. Yapışan arkadaşımızı bir tornavida yardımıyla çıkaracağız. Tabi zarar vermeden. Bakın. Çocukların böyle ufak çocukların burnundan sümük akar ya. Biraz ta, e, örneğin biraz pis oldu ama aynı onu andırıyor. Burnumuzdan böyle e, çocukken akan mukus örneği gibi aşağı sallanan bir sıvı contamız var. Eksantrik zincirimizden eksantriklerimizi kurtarıyoruz. Aa, eksantrik zincir aşağı gitti. Tüh. Nasıl çıkaracağız onu orada?
Krankı çıkartınca otomatikman da çıkacak. Ef, çok pis kokuyor ya. Arkadaşlar benim biraz başım döndü, kendinize iyi bakın. Nasıl çok ağır kokuyor ya.